Şeytandan Allah'a e, Tevbe suresi otuz iki. Açtım Kur'an'ı, orası çıktı. Ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar diyor Cenab-ı Allah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Sloganlar atarak, bağırarak, çağırarak, yıkarak, sökerek, kırarak ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Mehdiyeti durdurmak istiyorlar. Oysa kafirun ve kafirat, münafıkun ve münafıkat ve her türlü karşı düşünce istemese de Allah kendi nurunu tamamlamaktan başkasını istemiyor.
İnşallah.
Cenab-ı Allah bütün dünyaya İslam'a hakim edeceğim diyor. İstediğiniz kadar çırpının diyor Cenab-ı Allah. Müşrikler istemese de o dini İslam'ı bütün dinleri üstün kılmak için, bütün inançları üstün kılmak için <coughs> elçisini, Mehdi'ni, Mehdisini hidayetle, hidayetle, Mehdi hadi kökendedir. Hidayetle ve hak dinle, İslam'la, Kur'an'la gönderen odur. Allah ben gönderdim diyor. Peygamberimize hitap eden bir ayettir. Mehdi'ye işaret ediyor. otuz üçüncü ayet. Biliyorsunuz tesbihte de otuz üç kere tesbih ederiz.
İnşallah.
Allah'ın isimlerini.
Evet.
Ama son noktada en yüksek noktadır. <laughs> otuz üç derece. Onların sizlerle topluca mücadele etmesi gibi siz de onlarla topluca mücadele edin diyor Allah. Ayrılıp dağılmayın diyor adamlar.
Evet.
Paramparça, paramparça. otuz altıncı ayette. Evet. Bak Cenab-ı Allah diyor ki Tevbe suresinde otuz dokuz ve yerinize bir başka topluluğu getirip değiştirecektir. bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihini veriyor.
Maşallah.
Mesela başka ülkeler İslam'a hizmet etmedi. Bıraktılar İslamiyet'i. Türkiye'den İslam parladı. İstanbul'da Mehdi'nin çıkacağını Resulullah belirtiyor. Hadis aynı şekilde açıklıyor. Ayette ne diyor? Ve yerinize başka bir topluluğu getirip değiştirecektir şeytan Allah'ın sınırı. Tam bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihini veriyor. Mehdi'nin çıkış tarihini veriyor.
Maşallah.
Ebced'i. Siz ona hiçbir şeyle zarar veremezsiniz. iki bin on. Bağırsanız da, çağırsanız da, ne yaparsanız yapın. Bak bir tane tarih veriyor. iki bin on. Mehdi'nin hayatının en canlı yıllarından birisidir iki bin on.
Evet.
Ayet isteyen bakabilir. Siz ona yardım etmezseniz Allah ona yardım etmiştir. iki bin on yedi. Peş peşe.
Maşallah.
Bir tane ebcedi var bak, başka yok. iki bin on yedi.
Evet, maşallah.
E kardeşim şimdi bu ayet Mehdi'ye işaret etmiyor mu?
Ediyor inşallah.
Alenen.
Tabii.
Bir tane ya, iki tane ebcedi yok, bir tane iki bin on yedi. Siz ona yardım etmezseniz Allah ona yardım etmiştir. iki bin on yedi.